Evet sevgili Bi Yaşamın <laughs> değerli takipçileri, hepinize günaydın. Bakın burada kimler var. Bursa'dan ithal olarak getirdik.
Merhaba.
<laughs>
Sorsan tatile geldik.
Evet. Özlem'in kardeşleri Adaşım İsmail ve İbrahim. Vallahi çocukları kandırıp getirmişler dostlar buraya. Gelin, buralar çok güzel.
Tatil yapacağız diye çağırdılar.
He, burada
Irgat gibi çalıştırıyorlar. 3 gündür aç susuz. <laughs> Yağmurlu havada, karlı havada.
<laughs>
<laughs> Aç siz burada mıydınız?
Aa, Erkan Sava ne diyorsun bu konu hakkında?
<laughs>
Öncelikle büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Evet, hayırlı bayramlar bu arada dostlar.
Arkadaşlar bayram tatiline geldiler. Muğla'ya tatile gelelim dediklerinde biz de böyle 3 gündür şu kapının dışına çıkamadılar.
Evet. Sağ olsunlar bizi evde de yatırmıyorlar, bahçede yatırıyorlar.
<laughs> Hera'nın yanına yastık verdiler.
İşte bir daha gel.
Aynen. Ve işin en kötü tarafı Suriyeli <laughs> muamelesi gördük bu arada.
Biraz yavaş çalışıyorlar ama baksana.
Onu da söylemek istiyorum.
Sabah beri daha şu iskeleti bitiremediler. Bugün bayram birinci günü.
Daha 3 gün var. Bayramın 3. günü bitiririz biz bunu.
<laughs>
Bizim asıl amacımız 5-6 güne yaymaktı bunu ama.
Tostlarını yaptık. Meyve sularını içtiler. Soğuk su içtiler.
Oh.
5 saat oldu, daha bunu bitiremediler.
Ayran da vereceğiz.
Ayran da vereceğiz.
Ayran
Oo, ayran da mı var? Ayran canımız severiz. Soğuk suyu da severiz. <laughs>
Hayır, bayılırız.
Soğuk su da canımız.
Her şey çok güzel gidiyor, şaka bir yana.
Ama birazdan
Valla bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim yani dostlar. Bu alt taraftaki betonu da döktüler dün. Cincik gibi dümdüz. Baksanıza buraya 1+1 ev gibi depo yapıyorlar. Erkan Sava artık etrafta bir tane ıvır zıvır görmeyeceğiz değil mi?
ben zaten çok güzel <laughs> bir gülme geldi.
<laughs> Sen çok düzenlisin, evet, ondan diyor. <laughs>
En azından bunun içine atarım. Hanımdan fırça yemeyiz.
Yani selamlar.
Selamlar bu arada. Bu arkadaşların buraya gelmeleri için bir sebep. Bu meslekler burada zor bulunuyor. Adamların mesleği kaynakçılık, her türlü kaynağı biliyorlar.
Amelelik işi var. <laughs>
O yüzden burada her türlü etlerinden, sütlerinden faydalanıp güzel de kazanç sağlarlar bence.
Ve Özlem Sabah lütfen.
Köye göçtüler, kaynakçı oldu.
Ha, burada sen antrenman yaptırıyorsun. İş, hani referans olacaksın tabii, bak böyle işçilik yapıyorlar diye göstereceksin.
Bence gelsinler. Kesinlikle. Kesinlikle.
Turist olmak da güzel bir şeymiş.
Onları düşünüyorsun.
Kesinlikle. Ya burada her türlü iş bulurlar.
Ona göre de işlerini oluşturup burada. <laughs> Tabii canım, burada zaten iş yapan adama her daim ihtiyaç var.
Bir de temiz iş yapana, güzel iş yapana tabii.
Vallahi. Tabii canım, baksana çok muntazam, güzel olmuş.
Yani kardeşim diye demiyorum ama
10 numara. <laughs> Yapıyorlar bu sporu.
buradan Hamza Küçük'e de selamlarımı iletiyorum.
Selamlar olsun.
Anneme de selamlarımı iletiyorum. Sen anla beni. <laughs>
<laughs>
Gelsin anne bu çocuklar buraya.
Sen gerçi bu çocuklar buraya taşınsa senden fırsat bulup başka yerde çalışmaya gidemezler. Ben sana söyleyeyim.
Yok canım, o kadar da değil.
O kadar da değil.
Yok yok yok.
Herkes gerçeği öğrendi. <laughs> İnkar etmesek de olur.
<laughs> Artık kayıt altında değil mi İsmail?
Aynen.
<laughs>
Delillerle konuşuyorlar.
Kimsenin bayramını kutlamadım ben.
Evet, hepinizin bayramını kutluyoruz bu arada.
Herkese iyi bayramlar bu arada.
Çocuklar çalışıyor burada, o da bayramlaşıyor burada. <laughs>
Ama ben birazdan onlara yemek hazırlayacağım. Akşama böyle güzel kallafi bir sofra hazırlayacağım.
Ne? Ya patron da oturuyor oradan denetliyor işi.
Biliyorsunuz.
O tam bir işveren oldu ya.
<laughs> Çıkısı yapıyor. <laughs>
Hadi beyler, hadi beyler.
Hadi denize gideceğiz. Bak daha şort giydirdiler bana. Dur.
Abi ne denizi ya? Denize gitmiyoruz daha ya.
Hadi bitirin de gidelim. Bak şortumu giydim ya. Sezonu açalım. En azından bir deniz yüzü görmedik demezsiniz. <laughs>
Hayırlı bir yaşam daha demin çalıştırıyorlar bilmem ne. Şimdi de hadi ama diyorsun.
Hadi ama şey bak. Sizden kurtarıyorum çocukları. Size kalsa akşama kadar daha çalışacaklar. Bir denize gitsinler değil mi?
Daha bilemiyorum.
Burada sıcağın altında kaynakla uğraşıyorlar. Bir böyle cos etsin.
Dur oğlum dur, daha kedilere kulübe yaptıracağım ben onları beraber.
Daha kedilere kulübe mi yapmayacağım? <laughs>
Abi da bari <laughs> bayram tatili izninde birkaç gün daha
İyi ben de ot keseyim bari biraz. Şimdi ben de geldim, ben de boş durmuyorum değil mi Erkan Sabah? <laughs>
Erkan şimdi bakla toplayacak.
Özcan
He, Erkan'ın en büyük işi bakla toplayıp ayıklıyor, çok yoruluyor.
çok iyi bakla ayıklarım.
<laughs>
Kırbacımı getir. Hanım kırbacımı getir. Kardeşler bugünler için var.
Ulan ya. <laughs> Neyse dostlar, birazdan görüşürüz. Denize menize gidersek size de en azından bir manzara göstereceğim de.
Tabii ki yani.
Bu gaddar adam buradayken zor.
Yalvarıyorum 2 gündür denize gidelim diye.
<laughs>
Yok abi bitirmeden içimiz rahat etmez diyorlar.
Evet, ona ben de şahit oldum. Çok disiplinli çocuklar.
Fransız Bursalı değil mi?
<laughs> Evet bak, toprağımız burada. Toprak kokusu geldi.
buram buram. Toprak bile kaçmaya
<laughs> Kaçacak yer arıyor. <laughs>
Var arkadaşlar ikiz.
İkisini de iç içe mi yapalım, dış dışa mı?
Ha, yakından göstereyim.
Böyle aynı bu şekilde olur.
Evet.
O zaman böyle, ha, bakayım böyle yapalım.
Aslında hakikaten böyle bakınca benziyorlar. <laughs>
Aslında <laughs> bazen İbrahim'in arkadaşları İbrahim diye benle konuşuyorlar biliyor musun?
Bir boy farkı var biraz galiba.
Biraz boy farkı var abi.
Ciddi söylüyorum ya.
Ama bak boyumca bir adam bulduğuma sevindim ben de. Vallahi var ya İbrahim, burada öpüşüyorum böyle belim ağrıyor. Bak sen de rahat rahat sarılıp öpüyoruz.
Tabii abi.
Aynen. <laughs> Hadi neyse goy goya ara vereyim de ben de gelin bir işin ucundan tutayım bari.
Hadi iyi yayınlar abi.
<laughs> Teşekkürler. Kolay gelsin size de.
Teşekkürler.
Sağ ol abi.
Görüşmek üzere.
Kız ne yapıyorsun sen? Yemek mi yiyorsun sen? Yemek mi yiyorsun kız? Ne yiyorsun? Afiyet olsun. Hadi aç bakalım ağzını. Ha, nasıl yiyorsun göster bize.
Gel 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 gel.
Aferin sana. Aferin. Afiyet olsun.
Yanaklara da geldi.
<laughs>
Hoppala.
Allah hayat sana güzel ha Bahar.
Kime göre neye göre?
<laughs> Ne? Ne güzel yiyor, takılıyor, etrafa bakıyor. Değil mi kız? Değil mi?
Onu ben bir sağsam
Ortalığı ne karıştıracak değil mi?
direkt sahaya çıkıyor zaten.
Hadi afiyet olsun. <laughs> Erkan Sava, çok konsantre görüyorum seni.
Bakla master'ını yapmış bir insanız. Geçen sene de biliyorsun.
Bakla denilince dünya starı Erkan Sava.
Bakla deyince üzerime tanımam.
Evet, ufak bir teknik <laughs> aksaklıktan sonra yine beraberiz. Ne diyordun Erkan Sava?
Bakla bizim işimiz.
Evet.
Baklanın master class'ını verebilirim.
En tembel işi sebze. Sulaması yok. Doğru düzgün gübresi yok. Doğru düzgün çapası yok. Tohumu ekiyorsun, bakla oluyor. Niye bu kadar pahalı onu anlamıyorum.
Evet, bir de göster bak eline.
Sonra bir de özleme veriyorsun, fava oluyor.
Oh mis gibi. <laughs> Kazan kazan.
Kazan kazan.
Bu arada Tolga ile çektiğiniz video 10 numara olmuş.
Evet. Güzel yorumlar alıyoruz. Güzel tepkiler alıyoruz.
Tolga Yalçın kanalında da aşağı yorumlara koyarım dostlar. İzlersiniz, gerçi ben daha izlemedim tamamını ama <laughs> güzeldi yani. Ara kesitlerinden gördüğüm kadarıyla. Bir de malzemeyi biliyorum. Ya. Erkan Sava var, Özlem Sava var. Oradan Tolga Yalçın var.
Eyvallah kardeşim.
Şimdi kötü bir şey çıkmaz.
Eyvallah kardeşim.
Ondan dolayı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. <laughs> Organik içerik.
Eyvallah. 45 dakika boyunca anlattık, konuştuk, sohbet ettik.
<laughs>
Burayı bitirmem lazım bu arada artık. Konuyu değiştiriyorum. Buraya artık fasulyelerin ekilme zamanı geldi. Ama üzeri hala bakla dolu.
Aynen baklaların.
Biraz daha büyümesini bekliyorum iç baklalarını almak için. O yüzden biraz daha hızlanması lazım. Hadi arkadaşlar, hadi.
Hadi el birliğiyle, el birliğiyle.
Klasik müzik dinleteceğim bunlara, çabuk büyüsünler.
Aynen. Şampi şampi gençler. Büyüyün. Şurada diğer topladıklarımız arada biraz daha rengi değişenler falan var. 10 numara. Hemen dönelim arka tarafta. Küçük sebze yatağındaki yeşillikleri de göstereyim dostlar. Rokalar, marullar ve bu tarafta çilekler çok iyi. Bakın dostlar. Orası komple çilek. Doğayla baharın. Erkan'da özleme yok. <laughs> Arkada yeni ekilecek fideler var. Tohumdan büyüdüler. İlk başta onları bir <laughs> salyangozlar kemiriyordu ama Erkan Sava gece operasyonuyla onların önüne geçti galiba.
Ya gece 11'de çıkıyordum her gece. 3-5 salyangoz temizle. 12'de bir daha. Biraz biraz şey yaptık. En son bir arkadaş dedi. Koray
<laughs> Bir arkadaş hemen yan komşu Koray.
şey yapın dedi. Yumurta kabuğu koyun dedi. Yumurta kabuğuna gelmiyormuş dedi. Bir şey yumurta kabuğu. En son bakma yumurta kabuğunun üzerinde geziyor.
<laughs> Alay çekiyorlar yumurta kabuğunun üstünde. <laughs>
Yani yumurta kabuğu salyangozu kaçırmıyor. Bunu öğrenmiş olduk.
Hurafeymiş. <laughs> Şehir efsane, köy efsanesiymiş.
Köy efsanesiymiş.
Yayalım. <laughs> Aa, dur Koraycımla makara yapmalık, bak malzeme daha çıktı, neyse az önce buradaydı.
Sen gel diye kapıyı kapattı galiba.
Yakalayın. Hakikaten kaçtı mı ne yaptı? Az önce buradaydı. Neyse ben bir yandan şu mangalı yerleyeyim dostlar. Hemen bir önceki bölümde köyün avantajları ve dezavantajlarından bahsetmiştik. Bak avantajlarından bir tanesi de bu. Dostlar hemen yan tarafta baklaları toplayıp meze yapıp burada mangalımızı yakıp ondan sonra keyifli zamanlar geçirebiliyoruz. Hera beni de çek diyor herhalde. Asi. Ne diyor oğlum o? Ne diyor? He, he, he oğlum, he, he oğlum, he. Kıskanıyor mu? Şöyle çiçeklerinizi göstere göstere gidelim dostlar.
Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun? Sen de mi çıkacaksın? Sen de mi çıkacaksın videoya? Heh, heh, tamam gel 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 gel. Heh, heh, heh kızım. Heh, gel böyle gel. Şöyle gel. Heh, heh, sen de mi çıkacaksın videoya? Heh. <laughs> Heh, yala. <laughs> Tamam. <laughs> İlgi bölünsün istemiyor. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Heh. Bak bak kızıyor, nasıl kızıyor. Ne oldu? <laughs> Neyse dostlar, birazdan görüşürüz. Nereye gidiyoruz Doğacığım?
Denize.
Denize mi gidiyoruz? Yüzecek miyiz?
Asıl ben yüzemem. Kolluklarım yok.
Olsun, kolluksu kıyıda yüzeriz beraber.
Şimdi alacağım ben senin koltuklarını arabaya.
Olmaz mı?
Ben kovalarımı alıp
Kovalarını al, kumdan kale yapalım. Evet dostlar, bir mola verelim de bir denize gidelim dedik. Bu arada deponun son hali bu şekilde. Vallahi sapasağlam taş gibi oldu. Artık bir yüzelim gelelim, ondan sonra buraya devam edip yandan da akşam yemeği için hazırlıklara başlayacağız. Değil mi kızım? Değil mi? Değil mi tipsiz? <laughs> Hadi birazdan denizde görüşürüz artık. Nereye gidiyorsak biz de bilmiyoruz. Yola çıkalım. Evet, geliyor nasıl?
Şahane. Malı mülkü satıp geliyorum.
Sen de beğendin mi? <laughs> Biraz kahverengi ama deniz.
Malı mülkü satıp. Aynen aynen.
<laughs> İdare ederiz artık. Ha? <laughs> Dostlar Sala koyuna geldik. Tam en keyifli zamanlarından bir tanesi aslında. Bak fazla kalabalık değil. Gerçi yine insan var bayramın birinci günü olduğu için. Baksana şuralar falan böyle bir tekne doluyor İbrahim. Boydan boya böyle bütün şu aralar falan.
Gerek yok mu? Çok tamam.
Hadi gidelim hemen şuradan atlayalım. Hemen şuradan. <laughs>
Şuradan atlayalım, şuradan çıkalım abi ya.
Şuradan da aslında atlayabiliriz. Şuradan şöyle gidip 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 hop alem için kefal. <laughs> Dostlar aşağıda görüşürüz. Ve denize ulaştık dostlar. Bugün Nisan'ın kaçı? 20'si değil mi? Bayramın birinci günü. Tekrar herkese hayırlı, bol bereketli bayramlar olsun dostlar. Şimdi biz buraya obamızı kuruyoruz. <laughs> Bahar'ı bıraktık yere. Bahar kız. Oh, keyfi yerinde onun. Hava güzel. Ama saat 5 oldu. Su. Bak girenler var orada. Hazır mıyız gencolar? Atlayacağız mı?
Evet.
Gemlikli olan farkımızı koyacağız mı? Alem için kefal atlayacağız mı? <laughs> Hazır mıyız?
Atlayacağız. Atlayacağız. Nerede gemlikli olduğumuzu göstereceğiz.
Aynen. Gemliğin farkını yaşatacağız. <laughs> Erkan Sava. Hadi soğuk sularımızı alalım.
Hemen.
Alem için atlayalım.
Az bir işim var.
Hizmette sınır yok kanka.
Hizmette sınır var mı?
Yok, kesinlikle yok. Dur, suratın gözükmüyor.
Evet. Limonları bile şimdi sizin için kopardım. Sizin için getirdim. İnce ince dilimleteceğim size.
Ondan sonra tuzlayarak <laughs> yiyeceğiz.
Ondan sonra tuzlayıp
Afiyet olsun.
limonla birlikte, çayla birlikte şat atıyoruz.
Evet. <laughs> Şimdi ben de burada Hera eşliğinde ateşi yaktım dostlar. Tenekede tavuk var bu akşam. Bir yandan bak gençler çalışıyor. Hepimiz çalışıyoruz. Ben de ateş başındayım burada. <laughs> Ayaklarımı ısıtıyorum. <laughs> Ve evet dostlar, tavuklarımız ve tenekelerimiz de işin içine girdi. Artık videoyu da burada sonlandıralım. Hepinize tekrar iyi bayramlar. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.